Yüzde bir milyon diyor. Kupa ligi bitti. Oha. Çüş. Maşallah. Maşallah. üç yüz altmış. Gitti güzelim kupalar. Şimdi yine taktiği deneyelim. Crow'a üç kere tıkla. bir, iki, üç. Çık. Kafatasını beyaz yap. Beyaz kafatası. Sonra bu ad rengini beyaz seç. Çık. Gir dükkana. Bir orana bakalım. Bize bir yani aksesuar yıldız gücü çıkmayacağına göre megamızı açalım. Var mı yeterli yıldız gücü? Yıldız diyorum, yıldız puanı. Var. Alt. beş yazdım. Bonus da vermedi. Basıyorum ve bastım.
Arkadaşlar bu arada pislik derken kendime dedim. Çünkü çok şanssızım. Ben bu kendi şansıma dedim daha doğrusu. E neyse devam edelim videoya.
Bundan çıkabilir mi? Çıktı. Çıktı kırk dört. Oha! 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 Kromatik çıktı. Bu taktik yarıyor yüzde bir milyon. Yüzde bir milyon yarıyor bu taktik.
Gördüğünüz gibi taktik diyorum bu arada. Hala taktik diyorum. Neyse arkadaşlar bu arada Brawl Pass çekilişimiz var. Dışarıda kanala abone olmak, herhangi bir videoma like atmak, bildirimleri tümden açmak ve şanslı arttırmak için e, TikTok'tan e, Postlu Mortis sayfasını takip edin. Yani burada K B S orada kanala abone olabilirsiniz. K kesme şartı, B kesme şartı. Boşlukta orada kanala abone olabilirsiniz ama ondan daha çekilişin ilgili konuşmadım, YouTube'a da girmiyor. Neyse arkadaşlar dediklerimi yapabilirsiniz. Bu arada inşallah siz de yapın. İnşallah siz de kromatiğinizi kapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olun. Lütfen bak sizler için nasıl taklitler yapıyorum. Lütfen abone olun. Dolandırıcı kanallara abone oluyorsunuz. Bana da abone olun. Lütfen sorgulayamam abone olup olmadığınız ama bari lütfen ev, çektiğim içeriklerin hakkını verin lütfen. Sizlerden tek ricam bu. Bunun abone olursanız çok sevinirim. Gerçekten. Bu videomuz da buraya kadar. Benim aşağıdan abone olabilirsiniz.